Never complain, never explain. And what it means is don't complain about life. Don't explain what you're doing or why you're doing it. Just do it. By whining and complaining, all you're doing is making people think bad things about you. You're looking weak. And when you complain a lot, you th- you're all you have a mindset where everything is, is kind of a potential complaint.
Yeah. Yeah.
Stop whining and stop explaining yourself and just do things in the world and let your actions speak for themselves.
I get that.
Hiç kimse sürekli sızlanan biriyle çalışmak istemez. Gerçek bu. Çoğu insan sürekli ya dert yanıyor ya da her adımını açıklama ihtiyacı hissediyor. Neden böyle yaptım? Ben aslında şöyleyim gibi cümleler kuruyor ama bilmedikleri bir şey var. Bu tavır güçsüzlük sinyali verir. Sürekli açıklama yaparak onay arıyorsun, sürekli şikayet ederek çözümden uzaklaşıyorsun. Bu durum seni ciddiye alınmayan, kararsız ve zayıf biri gibi gösteriyor. Zamanla kendin de buna inanıyorsun. Psikoloji uzmanlarına göre insanlar sürekli şikayet ettiklerinde otomatik olarak kurban rolünü üstlenirler. Harvard Business Review'e göre ise profesyonel çevrelerde en az saygı gören kişiler sürekli mazeret üretenlerdir. Çözüm basit. Bekle, açıklama yapma, şikayet etme, sadece yapmaya odaklan. Sessizce çalış, hedefine odaklan. İnsanlar ortaya koyduğun sonuçları görünce zaten konuşmaya başlayacaklar. Bugün bir dene, sadece bir günlüğüne hiç şikayet etmeden ve hiç açıklama yapmadan sadece hedefine odaklanıp çalışmayı dene. Farkı göreceksin.